Çocuklar, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra doyurken sonra oyun oynayacağız. Ama bir ellik yemek yerken sonra etkinliği bir geçeceğiz. Sonra ben bir şey yapıyoruz. Sonra annemi gelecek, sizi getirecek. Başka bir şey yok mu hocam? Yok başka bir şey. Çünkü böyle işte. Hadi yemeğimizi yiyelim, sonra ekmeğini geçelim. Bu senin Esat.
Tamam hocam, yiyorum.
Hadi Esat.
Öğretmenim, biz tek tekmede ağzımıza havamızı getiriyoruz. Onun için yiyebiliyoruz.
Alamazsın. Alamadım. Yapmasana çocuğum.
Böyle ses çıkarmayın.
He?
Böyle ses çıkarmayın.
Tamam hocam. Çocuklar, şimdi bunun yemeğini yedin mi? He? Yedin mi yemeğini? Yedin mi diyorum sana? Yedim hocam. Sonra içeyim de. Ah, güzel mi hocam? <laughs> Çok komiksin. Ha, şimdi de şeyimizi, yemeklerimizi yapalım. Şimdi bunu atayım. Üç bunu atayım. İşte birazcık. Neyse. Ama çocuklar geliyor sizinki. Şimdi bunu bir tane koyayım. Tamam.
Ya bekleyeceğiz ya. Tamam. Bekle. Bari oyun oynayak. Olur mu?
Açıktan sonra biz
Öğretmenim, biz konuşuyoruz, siz ne diyorsunuz? İşimizi görsel görsel gör. Ama ekleniyor, öyle geçiyoruz ki. Ben çok yoruluyorum. Allah Allah. Yani geç kalıyorum işte. Ben istemiyorum. Çok geç istemiyor. Aa.
Çocuklar, şimdi arkadaşımız geliyor. Bu geç kaldı. Biliyorsunuz burada bu.
Şimdi ben kusura bakmayın geç kaldım.
Bir şey olmaz çocuğum.
Yeşil olan mı? Ne oldu? Ne istiyorsun? Mal. Yeşil olan mal dedi.
Oğlum hadi olmaz böyle. Tamam mı çocuğum?
Ne yapayım? Onlar bana satışıyorlar.
Çocuklar.
Ben çok kızdı ya. Ya ne yapacak ya?
Susun ya.
Siz de ne yapıyorsunuz ya? Biz yiyoruz. Hocam biz konuşuyoruz ya.
Malzememiz geldi.
Allah geldi. Ya geldi ya.
Sizin için diye. Bunun için aç. Bak bu yine geldi. Çocuklar.
Ay, ben normalde.
Şunu da vereyim.
İsmail. Aa, çok güzel. Çok güzel ya. Çok güzel. Aa, o ne? Aa, dur. Çok güzel, çok güzel. Çok canım çekti. Hocam ben de istiyorum ya.
Aa, bu çocuk aç. Bak hasta. Hasta bu. Sus, sus. Hadi iç.
Ben çıkıyorum.
Git.
Gidiyorum ya, gidiyorum.
Git.
Hocam.
Hadi. Ha? Ha?
Ya gitti.
Düştün mü siz? Ay, ay. Duydum. Şimdi.
Şimdi ne yapacağım ya? Ben yeni olduğumda. Ha? Bu çocuk kim? Hocam! Hocam! İyi duymuyor beni. Neyse.
Gel. Kızım.
Ha, neyse. Anlamadım. Hiç anlamadım ya. Neyse hadi. Ne yapayım ya? Seninle konuşmaktan sıkıldım.
Çocuklar şimdi yemekler bitti, size kalmadı.
Ben yemek yedim, nasıl kalmaz? Aa, açlıktan bayılıyorum. Açlıktan ölüyorum. Aa!